Günaydın. Bugün karantinanın galasına gidiyoruz ve siz de benimle birlikte hazırlanacaksınız. Şu anda Bursa'dayız. Oy, yatağım dağınık, oraları görmeyin. Sonra bana şey atıyorsunuz. Görseniz ne olacak? Ne olacak? Hepimizin yatağı dağınık değil midir zaten? Tamam, belki benim masam da dağınık olur. <laughs> Dediğim gibi Bursa'dan İstanbul'a gideceğiz. Benimle birlikte hazırlanacaksınız. Saçımızı, makyajımızı yapacağız. Sonra karantinanın galasına gideceğiz. Film için çok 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 heyecanlıyım. Ya gerçekten tarif edemiyorum duygularımı. Çünkü karantina benim bu kadar hızlı fazla okuma alışkanlığı kazanmamı sağlayan kitaplardan biri. Çünkü madem kitaplar bu şekilde, o zaman ben okuyayım. O yüzden şimdi çok heyecanlıyım ve beklentim Nirvana arkadaşlar. Gerçekten karşılanmazsa bugün çok üzülürüm. Onu da sonunda söyleyeceğim vlogum. O kadar güzeldi ki fragmanı. O kadar okeydi ki yani. Beyza da çok fazla değişiklik yapmadığını söyledi zaten. O yüzden hadi bakalım hazırlanalım. Ben önce hazırlanabildiğim için hızlıca şimdi sizlere gösteriyorum. Ay oynama. Şimdi bu şekilde fiyonklu bir çorabım var. Üstüm bu şekilde. Makyajım da bu şekilde arkadaşlar. Çantamla ayakkabım. Gelin bakalım benimle. Çantam kilotlu çorabımla uyumlu fiyonklu bir çanta. Bu şekilde zinciri var. Güzel duruyor böyle. Ayakkabım da şöyle bir ayakkabı. Şimdi reklam olmasın. Benim okumak istediğim üniversitede de burada. Geldik ve burada Armağan'ın kocaman bir şubesi var. Oraya gireceğim şimdi. Bakın.
O onun büyüğü. O bunun büyüğü.
Şuna bakın. Wednesday. Şu an burası bana cennet gibi geliyor.
Ben bir bok yedim.
Ben bir bok yedim. Ne yedim? Evet, bekliyorum.
Artık.
Dedim sana. Dedim, dedim. Yok, ne alaka? Helal lan. Helal lan.
Tabii oğlum.
Helal. Gönüller şu an tebrik ederim. Filmin başlamasına bir saat falan var. Daha doğrusu kokteylin başlamasına. Şimdi oturduk ve ne öğrendik? Deniz'in, bir dakika kamera dönecek inşallah. Deniz. Bu kızın bir süredir uyumadığını öğrendik. Sude'nin de çok gergin oldu. <laughs>
Beni yanlış lanse ediyorsun.
Hayır, lanse etmiyorum. Bu arada Sude gerçekten çok tatlı bir kız. Ama şu anda nereden geldin?
Antalya'dan geldim. Ve ilk defa İstanbul'a geliyorum.
Olarak. Ve alışveriş merkezinde kayboluyor. Çünkü alışveriş merkezi gerçekten büyük. Bursa'nın bu şekilde değil bu arada.
Alışamadım.
Yemin ederim Bursa'nın bu şekilde değil. Küçücük alışveriş merkezleri. Antalya'yı bilmiyorum, yorum yok. Bu şekilde.
Gel de gezdirelim. Bekliyoruz.
Öyle açılmasını bekliyoruz arkadaşlar şu anda. Bu şekilde.
Neyse.
Selamlaşıyoruz Beyza'larla. Şöyle. Chat bu ne?
Var.
<laughs> Şuna bakalım mı? Selam. Zeynep Sey.
Merhaba, ben Zeynep Sey. Ben kendimi göremiyorum.
Şurada.
Merhaba.
Merhaba.
Kamera çok güzel.
Size de çevireyim. Çok teşekkür ederim. Merhaba demek istiyorum.
Merhaba.
Ama ben böyle bakayım ki merhaba.
Buyurun.
Şu an kapatamadım.
Basın.
Kayda başladı.
Aa, evet.
<laughs>
Gala alanındayız şu anda. Yani gala alanında değil, sinema alanındayız. Kokteyl bitti. Bu Selin. Bu da Deniz Sokay'ın galiba. Değil mi?
Sokayını mi?
Nasıl sen kullanıcı adın?
Benim soyadım Soikan.
Soykan.
Yazılış şekli.
Yemin et lan.
Evet.
Bir çok belli oluyordu zaten.
Soki anne. Şok oldum şu an. Ne diyorsun?
Yemin ederim.
Bir anda Oppa'ya döndün burada. <laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi size? Bu çocuğu kaç yıldır tanıyorum. Ve
Tanımıyormuşum.
Biz gerçekten tanımıyormuş beni.
yemin ederim Allah da ben versin böyle sanıyordum. Yemin ederim.
Benim yıllardır ismim böyle.
Ben yıllardır okul mezunuyum.
Deniz mi?
Deniz, onu biliyorum. Deniz Z ile değil mi?
Deniz.
Deniz miyiz? Oğlum sen Türk müsün?
Evet.
<laughs>
Hayır.
Değil misin? Nereli?
Yeni bir gün, yeni bir bilgi.
<laughs> Yani sen şimdi nerelisin? Nerelisin?
Babam İngiliz oğlum benim. Annem Türk.
Bence biraz daha bahsetme <laughs> yoksa videonun konusu sen olacaksın bugün.
Hoş geldiniz. Çok heyecanlıyız. Heyecanımızı bizimle paylaştığınız için, değerli vaktinizi bize ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. İyi seyirler diliyorum herkese.
Var başka bir şey söylemek isteyen? Umarım filmimizi seversiniz. Biz çok heyecanlı bir şekilde çalıştık. Tekrardan hoş geldiniz. O kadar.
Bravo.
Normalde de salonlara gideceksiniz değil mi? Bilet alıp gideceksiniz yani.
Tabii bu. Pekiştireceğiz.
Ne yapalım?
Bir taraf, bu tarafa böyle oyuncularınızı.
Şöyle
Arka taraftaki arkadaşlar telefon ışıklarını açalım mı? Selfie gibi. Hazır. Tamam, hazır mıyız? Çekiyorum.
Ve gala bitti. Herkese selamlar. Bence çok güzeldi. Yani genel olarak gala ortamı çok güzeldi. Koydukları bir etkinlik, yani etkinlik alanı dediğim sıralar, karantina vesaire bölümü vardı. O kısım çok güzeldi. Bu arada şu uyarıyı geçeyim. Ben sonlara doğru azıcık rahatsızlandım. Şu an gayet iyi olsam da gerçekten o an bir tık kötü oldum. O yüzden eğer yanıma geldiyseniz, sonlarına doğru yanıma geldiyseniz ve ben bir tık mimiksiz bir şekilde karşıladıysam yüksek ihtimalle bundandır. Yanlış anlaşılma olmasın diyorum. Şimdi hazırsanız başlıyorum. Sizin bana film hakkında sorduğunuz soruları yanıtlayalım. Ama ondan önce ben bir kendi görüşlerimi söyleyeyim. Şimdi Beyza zaten kitaptan çok bir değişiklik yapmayacağını söylemişti. Evet, yapmamış. Gerçekten yapmamış arkadaşlar çok bir değişiklik. Ya gözüme çarpan çok büyük bir değişiklik yoktu hatta diyebilirim. Onun dışında filmde şey muhabbeti oldu. Çiğ köfteler soğuyacak muhabbeti oldu ve bu beni çok şaşırttı. Çünkü ben hani ilerleyen filmlerde olacak sanıyordum. Kaç filmden oluşacak. Bütün kitaplar tek bir filmde değil. Beyza'nın yapım şirketinin zaten kullandığı bir şey var. Renk fontu var ya, yine ona göre bir film yapılmış. O fontta, renginde. Karakterler çok iyiydi gerçekten. Hani oyuncular o karakteri benimsemiş. Gerçekten benimsemiş. Biz bunun farkına varıyoruz. Eleştirebileceğim bir şey arıyorum şu anda. <laughs> Çünkü sadece övmek olmaz diye düşünüyorum. Ama gerçekten şu an bulamıyorum. Ender tam Ender'di yani. Ender rolünü bu kadar iyi oynayabilecek başka biri yok bence. Adam çok iyi oynamış. Konser sahnesi vardı. Filme özel zaten konser yapmışlar. Burak Mert tam Burak Mert ya. Bu kadar böyle şey görmedim ben. Adamlar o role girmiş yani. Kendi içlerinde sürekli atışıyorlar. Onur'un 2 tane, 3 tane kavga sahnesi vardı sanırım. Onları da çok iyi canlandırmış. Şu anlık görüşlerim bu şekilde. Eğer merak ettiğiniz bir soru varsa bunları yorumlarda zaten cevaplarım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aşağıdan Instagram adresimi de takip ederseniz çok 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 mutlu olurum. Öpüyorum sizleri.